Sen hala ağlıyor musun?
Aa, Yener abi sen mi geldin?
Sabah sabah adamı fena halde kızdırmışsınız. Burnundan soluyor.
Biz bir şey yapmadık. Üstündeki kıyafetleri gördü, bağırıp çağırmaya başladı. Bir de bana sokak kadını dedi.
Yanlış anlamışsındır. Öyle bir şey demek istememiştir. Hem tamam, kıyafetin güzel belki ama amcam da haklı biraz.
Sen ne demek istiyorsun?
Ya tamam anlıyorum. Şimdi herkes böyle giyiniyor. Hem sana da çok yakışmış. Ama bu kadar kısa bir eteği ancak ucuz kadınlar giyer.
Ne alakası var Yener abi? Etekle ucuzluk olur mu?
Alo, sesini yükseltme, karışmam ha. Amcam haklı kızım. Bu halde sokağa mı çıkılır? Git üzerine doğru düzgün bir şey giy. Uzun eteğin falan yok mu senin? Ya da ayağına pantolon falan geçir.
Ama Yener abi...
Aması maması yok. Sanki babana ben tanıtacağım seni bu yaşından sonra. Hem ben de sokakta başım belaya girsin istemem.
Nasıl yani? Ne demek şimdi bu?
Ne demek nasıl yani? Yolda yürürken lavuğun biri gelecek, yanımdaki kıza laf atacak, ben de öyle seyredeceğim, öyle mi? Sevdiğim kıza laf atmak kolay mı? Adamı öldürmez miyim ben?
Sevdiğin değil, kuzenin.
Ne var? İnsan kuzenini sevemez mi?
Sever tabii. Sever de yani.
Yanisi manisi yok. Hadi üzerine doğru düzgün bir şey geçir. Çıkacağız, dışarıda bekliyorum seni.
Tamam Yener abi. Of, of.